Ben ağırlığımı taşıyabilirim. Ben ağırlığımı taşımayabilirim. Ama eşime mutlaka ağırlığını taşıtacağım ve oraya doğru göndereceğim. Eğer vücudumu döndürürsem kadın toplanıp başka yerlere doğru gider. Benim ayaklarım istersen buraya basarım, istersen buraya basarım. Bu önemli değil ama önemli olan eşimi oraya göndermek. Öncelikle kadının ne yapacağına odaklanıp vücudunuzu ona göre yapmak. Üst bedenlerimizi tutturduğumuz sürece aşağıdaki iş aynı olur. Kadının çok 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 dikkat ederek üst beden ayarlamasını yapması lazım. Erkeğin de bir taraflara değiştirecekse üst bedenini kadında tutmayı unutmaması lazım. Dansın içinde istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Dönüşte de olmak zorunda değil, istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Ayağımla bir kurşun kalem gibi çiziyorum. Ayağım önden başlayacak ve 6 çizeceğim arkadaşlar. 6 rakamını. O 6. Bunu elde edeceğiz. Kalçalarımız karşılıklı ve orada duracağız. Bakın gene karşılıklıyız. Böyle değiliz. Ben daha yapalım. Bir de bu taraftan yapalım. Öbür yöne doğru da yapabiliriz. Önemli olan eşinizin sol veya sağ geri çapraz pozisyonunu elde etmeniz olacak. Ondan sonra dansın içerisine istediğiniz zaman koyabilirsiniz. Lapisler genellikle melodinin yoğun olduğu müzik kısımlarında yapılır. Ritmin olduğu yerlerde pek tercih edilmez. Fakat o hareketin olması için, yapmak için yere odaklanırsak birçok şeyi birbirine karıştırabiliriz. O yüzden öncelikle dikkat edeceğimiz şey eşimizle dans prensibimizi tutturmak. Yani kalçalarımızın karşılıklı olmasını sağlamak. Bir başka dikkat edeceğimiz şey süpürme olduğu için kadının ağırlığının gerideki ayağına toplanmış olduğundan emin olmalısınız. Burayı bir daha izleyin. Üst bedenimden ön, yan, geri, yan. Bunu yaptıracağım. O sırada ayağına biraz önce değdim, değmedim. Şimdi değebilirim. Herhangi bir adımda kalçamız karşılıklı, karşılıklı. Buradan karşılıklı. Eşimin kalçasını oradan göremiyorsunuz çünkü karşımda. Eğer başka bir yerde olsaydım bunlar olmayacaktı. Ve tekrar karşılıklı.